Merhabalar değerli emekçi kardeşlerim. Bildiğiniz üzere meclis tatilde şu anda. Özellikle 696 kanun hükmünde kararname ile kadroya geçen kardeşlerimizin 375 sayılı kanunun geçici 23 ve 24. Maddesinden kaynaklı olan sıkıntılarının giderilmesi adına bir ön çalışma yapıldı. Bunu kamuoyuna geçmiş dönemde beyan etmiştik bizler. Şimdi değerli arkadaşlar, birçok arkadaşımız merak ediyor. Ne zaman meclise gelecek bu sorun ve ne zaman çözülecek diye. Değerli arkadaşlar, meclis 1 Ekim tarihinde toplanacak. 1 Ekim tarihinde toplanacak ve Ekim ayı içerisinde belirtmiş olduğumuz bu konular masada olacak. Az önce belirtmiş olduğum gibi bir ön çalışma olduğu için Ekim ayı içerisinde bunun artık neticelenmesini bekliyoruz. Burada Ekim ayının gündemi özellikle iş hayatı adına emeklilikte yaşa takılanlar, işte sözleşmeli personelin memuriyete alınması ve de 696 kanun hükmünde kararname ile kadroya geçmiş olan yine 696 kanun hükmünde kararnamenin 375. maddesinin geçici 23 ve 24. maddesinin artık yeni bir düzenleme ile yeniden meclisten geçirilmesi ve bu sorunların kalkmasıdır. Ekim ayına konsantre oluyoruz artık ve Ekim ayına kadar da bazı platformlarda bizler yine mücadeleye devam edeceğiz. Bazı etkinliklerimiz olacak. Özellikle Facebook grubumuzu bilenler oraya gelsinler. Orada el birliğiyle yeni bir hareket başlayacağız ve bu işin en kısa sürede çözülmesi adına gerekli etkiyi ve tepkiyi göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar, işin üzücü yanlarından biri de şu. Bildiğiniz üzere kamu çerçeve protokolünün 9. maddesinin yürürlüğe girmesi gerekiyordu şimdiye kadar. Fakat üzücü olan taraf şu, koca konfederasyon başkanı, Türkiye'nin bir numarası, maalesef bir numarası diyoruz bunlara.
Yani en çok üyesi olan Konfederasyon Genel Başkanı ancak kamera karşısına geçip işte biz bu maddeyi koyduk da uygulamıyor diye ağlayıp sızlıyor. Ben de değerli emekçi kardeşlerime şunu gayet açık ve net söylüyorum. Sendika öyle kalkıp da kamera karşısında iki kelime edip bu işi savuşturmak değildir, ağlamak sızlama yeri değildir. Şimdiye kadar siz yeterince sahalara çıkmış olsaydınız, bir gündem oluştursaydınız, ulusal basında olsun, meydanlarda olsun, gümbür gümbür sesinizi duyurmuş olsaydınız, duruşunu sağlam olmuş olsaydı şimdiye kadar bu sorunlar çözülmüştü. O yüzden şu anki sendikacılık sendikacılık değildir. İleri dönem içerisinde zaten kardeşlerim Ağustos sonu, Ağustos'tan sonra bizler güçlü bir sendika oluşumuyla inşallah sizlerin de teveccühüyle sahalarda olacağız. Bize inanan, bize güvenen, bizimle olan emekçi kardeşlerimizi asla ve asla mağdur etmeyeceğiz. Öyle oturup da kamera karşısından iki kelime edip tribünlere de oynamayacağız. Veyahut da sosyal medya aracılığıyla yazıp, çizip, ağlayıp, sızlayıp bunu istiyoruz, şunu istiyoruz demeyeceğiz. Birebir yüreğimizle, duruşumuzla, gücümüzle sahada olacağız ve büyük bir ses getireceğiz inşallah. Evet değerli kardeşlerim, Ekim ayında, 1 Ekim'de meclis açılıyor ve inşallah gerekli mücadeleyi o döneme kadar da bizler yapacağız. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum.